TBMM'de grubu bulunan 5 parti, İsrail'in Mescid-i Aksa'ya yönelik saldırılarına karşı ortak kınama bildirisi yayınladı. TBMM Başkanı Mustafa Şentop'un girişimiyle AKP, CHP, HDP, MHP ve İYİ Parti'nin TBMM gruplarının imzaladığı bildiride, TBMM olarak bu zulmü ve hukuk tanımazlığı şiddetle kınıyoruz. Filistin halkının meşru haklarını gasp etme girişimlerine karşı her zaman gerekli tepkiyi vermeye, Filistin davasını ve kardeş Filistin halkının özgürlük, adalet ve bağımsızlık mücadelesini savunmaya devam edeceğimizi en kuvvetli şekilde beyan ediyoruz denildi. Bildiride Birleşmiş Milletler'in uluslararası insancıl hukuk ve insan hakları hukuku çerçevesinde yıkım ve tahliyelerinin durdurulması, mukaddes mekanların statükosunun korunması için İsrail'e yönelik çağrısına tam destek verildiği kaydedildi. Bütün BM üyesi ülkeleri bu çağrının arkasında kararlılıkla durmaya çağrıldı. Ortak bildiride Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yaşanan olaylar ve insanlık suçları bakımından İsrail'e karşı net bir tavır alarak görevini yerine getirmesini talep ediyor ve destekliyoruz ifadeleri yer aldı. TBMM'de grubu bulunan partiler, İsrail'in Kudüs'e ilişkin BM Güvenlik Konseyi, BM Genel Kurulu kararları dahil olmak üzere uluslararası hukuka aykırı uygulamalarına karşı uluslararası toplumun daha fazla vakit kaybetmeden etkili ve sonuç verici bir şekilde harekete geçmesi çağrısı yapıldı.